Alrosa elmaslarını almıyor oluyor.
Kuramıyorsunuz. Evet.
Evet.
Ama benim size bu konuda sözüm
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii sektörümüz için eğitimler çok önemli. Hız kesmeden de bu eğitimler devam ediyor. Yeni bir eğitim var. Özellikle bu da çok önemli bir eğitim. Jewellery Technology Research. Mücevher İhracatçıları Birliği ile birlikte ortak bir eğitim veriyor ve burada da mücevher satış ve pırlanta eğitimine katılanlar özellikle sektörümüz için çok önemli bilgileri haznelerine kaydediyorlar ve bu eğitimi, önemli eğitimi veren isim de değerli taş uzmanı hocamız Sayın Adnan İpek. Kendisine hemen soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, hemen soralım tabii, bugün öğrencilerinize ilk gününüz. Ee, eğitimde neler olacak, neler öğrenecekler?
Ee, çok güzel, teşekkürler, güzel bu soru. Ee, şöyle, e, sektörde e, belki bütün dünyada olmak üzere standartların, e, mücevher sektöründeki standartların doğru anlaşılıp doğru aktarılması e, önemli bir nokta, çok önemli bir nokta. E, çünkü sektörde şu anda sınıfımızda bulunan arkadaşlar, e, sektörde hizmet alan e, bireylerle her gün yüz yüze oldukları için e, terimleri e, doğru anlayıp doğru kullanmaları, karşıdaki kişileri de bilgilendirmeleri, sektöre duyulacak güvenin artması ve devamının sağlanması adına çok önemli. Dolayısıyla biz mücevher sektöründe en başta mücevherin ne olduğunun doğru anlaşılmasıyla, yani değerli taş, değerli maden dendiğinde bu madeni taşı değerli yapan özelliklerin doğru anlaşılma, anlaşılması ve bunların aktarılması e, şeklinde yaklaştık. Bunun ötesinde de e, değerli taşların tabii ki özellikle elmasın ve elmasın kesilmiş, işlenmiş hali olan pırlantanın uluslararası standartlara göre nasıl derecelendirildiğini kavrayıp o temel kavramları en düzgün şekilde karşı tarafa aktarabilmeleri için net bilgileri vermeye çalışacağız burada. Sonunda tabii bilgiyi vermekle bırakmayacağız. Bir de sınavımız olacak. Bu sınavda başarılı olan arkadaşlarımız da katılım belgesiyle sektörde hizmetine devam edecekler.
Hı hı. Genellikle e, katılan arkadaşlar sektörde şu an aktif olarak çalışıyorlar galiba.
Tabii ki, tabii ki sizin de başta belirttiğiniz gibi e, J T R ve İhracatçılar Birliği'nin ortak çalışması. Dolayısıyla bu ortak çalışma asıl anahtar e, nokta burada. E, bilginin e, yani deneyim çok farklı bir şey. E, arkadaşların deneyimleri inanılmaz, e, yani ben konuştuğum zaman anlıyorum onu. E, bu deneyimi e, daha net, e, çünkü biz J T R olarak sektörde uzun yıllar Şu ya, şu veya bu şekilde varlığımızı sürdürdük. E, Bilgi eksikliği olan noktaları iyi kavradığımız için o boşlukları doldurmaya çalışıyoruz burada.
Kaç saatlik bir eğitim olacak hocam?
E, bu bir haftalık bir eğitim, beş gün sürecek. Sabah dokuz, akşam beş. E tabii biraz mola versek iyi olur diye düşünüyoruz arada. Yoğun bir eğitim. Normalde bizim bu bir ayda verdiğimiz bir eğitimi e, bu kısa süre içine sığdırmaya çalışacağız. Dolayısıyla yoğunlaştırılmış biçimde e, en net bilgileri paylaşarak devam edeceğiz.
Hı hı. Sınavdan başarılı olup ayrılan öğrenciler e, pırlantayı nasıl tanıyacaklar? Yani tanıyabilecekler mi?
Şöyle,
Hangi yetenekleri kazanmış olacaklar?
zaten e, o konuda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Arkadaşlarımızın hepsi son derece e, tecrübeli bu konuda. E, önemli olan e, mesela belirli kavramlar var. E, ama e, biz o kavramları her gün kullanırız. Günlük hayatta da kullandığımız birçok kavram vardır. Ama anlamı nedir? Neden o kavram kullanılır dendiğinde e, cevap veremeyebiliriz. Aynı durum bu sektörde de söz konusu. Mesela berraklık tanımı yapılırken kullanılan birçok kavram var. Ya bu neden V S'tir, bu neden S I'dir dediğimizde net cevaplar almak biraz zor olabiliyor. Biz bu net cevapları paylaşarak, onların da tüketiciyle paylaşmasını sağlayarak sektördeki standardın bütün dünyaya yayılmasını hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Merhabalar. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Arslan. Ee, tam olarak evet, tam yirmi seneyi doldurdum yani ya yirmi ya yirmi bir olması lazım bu yılla birlikte.
Mustafa Bey, sektörümüzde çalışıyorsunuz galiba.
İlk on dört, aynen tam yirmi yıl dolduruyorum şu anda.
Hı hı. Mücevher ve pırlanta üzerine mi çalışıyorsunuz şu an?
Yani devamlı olarak aslında yirmi yıldır bu sektördeyim. Sadece pırlanta ben.
Kuyumculuk sektöründesiniz.
Kuyumcu sektörü ilk mıhlama olarak çıraklıkta başlıyoruz. Tasviranı bilirsiniz muhtemelen. İlk oradan işte sene işte kaçtı hatırlamıyorum ama on dört yaşındaydım. Okuldan daha yeni bitmiş çocuktum bu kadar filan. Sonrasında işte e, mıhlama olarak başladık. Ondan sonra e, tasarım yapmaya başladım. Bir uzun bir süre tasarım yaptım. Şu anda da toptana döndüm. altı ayda da toptandayım.
Hı hı.
Aslında burada olmamın nedeni de budur.
Hı hı. Kursa katılma sebebinizi ben de soracaktım. E, neler öğrenmek için katılıyorsunuz? Neler öğrenmeyi düşünüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz kurstan?
Aslında kurstan beklediğim çok fazla şey var. Ee, bir kere zaten dediğimiz gibi biz şu an toptana girdiğimiz için toptanda bütün ürünlerin sertifikalı olması gerekiyor. Halka, insan, insanlara daha güven vermemiz için anladım, farklı bir şey yapmamız gerekiyordu. O yüzden de e, buraya katılmak zorundaydık. Bunun için de burayı tercih ettik. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. İstanbul'da çok önemli bir eğitim var. Özellikle taşı tanımak isteyen, daha sonra da onun satışıyla ilgili uzmanlaşmak isteyenlere verilen bir eğitim bu ve Mücevher İhracatçıları Birliği'nin de büyük destek verdiği, burs desteği verdiği bir Eğitim ve bu eğitimi Jewellery Technology Research veriyor. İşte hem eğitimi konuşacağız hem de laboratuvarın faaliyetlerini konuşacağız. Müşteri İlişkileri Müdürü Sayın Ertan İçel konuğumuz olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, hemen eğitimle başlayalım. İsterseniz içeride öğrenciler eğitimlerine devam ediyorlar. Bu eğitimin amacı nedir? Kimler katılıyor? Neler öğrenecekler?
Ee, çok önemsediğimiz bir eğitim. Ee, on kişilik sınıflar halinde e, Mücevher İhracatçıları Birliği tarafından e, burslu vaziyette, yani sıfır bedelle e, belirli sayıda e, öğrenciyi kabul ediyoruz ve e, iki modüllü e, bir eğitime tabi tutuyoruz. Bu eğitimin içeriği şunlardan oluşuyor. Birinci modül e, pırlanta ile ilgili bilgiler. E, katılımcılar ellerine taşlar alacaklar, lup alacaklar, çift alacaklar, mikroskoplarla yani ekipmanları inceleyerek deneme fırsatı bulacaklar. E, aradan e, doğal olmayan e, simülant tabir ettiğimiz taşlardan görüp e, birbirlerinin farklarını öğrenecekler. Uygulamaya dönük bir e, kurs olacak bu e, ilk bahsettiğim e, modül. İkinci e, parça ise satış e, dört C'nin ötesinde diye isimlendirdiğimiz ve yakın çalışma arkadaşlarımızdan birisi tarafından sektörün ihtiyaçlarına göre e, markaların e, veya marka olmayan e, perakende satışçılarının e, satış reflekslerini, satış açma, satış kapama aşamaları arasındaki sunum becerilerini güçlendirmeyi e, amaçlayan bir e, satış eğitimi, yani pırlantalı mücevher satış eğitimi diye özetleyebiliriz. E, katılımcıların yararlanacağını e, düşünüyorum ve bu e, bedelsiz olarak sektör çalışanlarına sunulabilmesini e, gerçekten önemsiyoruz. E, bunun bir süre süreceğini e, ve tabii ki kısıtlı bir e, katılımcıya e, hitap edecek şekilde süreceğini e, öngördüğümüz için e, ilgi çektiğini gördük. Yani nedir? İşte haftada on tane öğrenci e, sınıfımıza davet edilmiş ve eğitimi alır durumdayken e, sanırım başvuruların yaklaşık işte üç dört aylık falan bir kapasiteyle doldurabildiğini gördük. Bu bizi mutlu etti. E, Biz önemsiyoruz. Sektörün de önemsemesi bizi e, çok mutlu etti. İnşallah e, katılımcılar aradıklarını bulacaklar.
Hı hı. Laboratuvarla ilgili de sorayım. Nasıl gidiyor çalışmalar? Son durum nedir? Onunla ilgili de sizden bilgi alayım.
E, Minicik özetleyeyim. E, J T R laboratuvarları e, yaklaşık bayramdan evvelki hafta boyunca açılmış durumda ve e, pırlanta sertifikasını ayın başında hazır edecek şekilde yazılımları çalışılıyor. Mücevher sertifikalarını ise bayramdan evvelki dönemden itibaren hazır vaziyette e, kullanıcıların, müşterilerin kullanımına sunmuş durumda. Yani an itibariyle mücevher sertifikalarımız hazır. E, ay başından itibaren de birazcık şaşmam olabilir. Bunu öngöremiyorum. Bir hafta erken, bir hafta sonra tam böyle e, şey yapamadım, marjlı konuşuyorum. E, taş sertifikaları da ay başında hazır. E, laboratuvarlarımızda e, uygulanan akreditasyonları e, Çok önemsiyoruz. Çünkü e, sektörün laboratuvar ihtiyacı e, var, herhangi bir şekilde devam eden, faaliyetine devam eden ve sektörün güvenli çalışmasını, rahat çalışmasını sağlayan birçok laboratuvarımız var. Ee, Biz diğer laboratuvarlardan kendimizi olabildiği kadar akreditasyon kriterleri bakımından e, güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir laboratuvarın e, uluslararası kabul görmesini sağlayabilecek kriterleri e, markasından daha fazla e, uyguladığı akreditasyonlar e, oturtuyor. Yani dönüp de e, Uluslararası Elmas Konseyi'nin, Dünya Perakendeciler Birliği tarafından yapılmış, yani Dünya Kuyumcular Konfederasyonu'nun Uluslararası Elmas Konseyi I D C, e, C I P C O ve e, International Standards Organization yani I S O ile ilgili uyguladığı e, standartları e, biz sertifikalarımıza yazmakla e, kullanıcılara taahhüt ediyoruz. E, bunları uyguladığımızı göstermek bakımından da e, I S O ile ilgili iki yılda bir, I D C ile ilgili üç ayda bir laboratuvarımızı ve iş akışlarımızı denetlemeye açıyoruz. E, dolayısıyla e, ilan etmenin bir adım ötesine geçerek e, taahhüt ediyoruz. E, bununla ilgili yönetim kurulumuzda da e, Yeni Zelanda vatandaşı bir e, yöneticimiz var. E, uyumla, uyumdan sorumlu bir yönetim kurulu üyesidir. E, bankacı kökenlidir. Ciddiyetini söyleyebilmek bakımından söylüyorum. Avrupa, Avrupa Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın eski genel müdürüdür ve sektörle ilgili epeyce bilgilidir. Bizim çalışma arkadaşımız, çalışma arkadaşımız büyüğümüz olmasından dolayı bu süreçleri önemseyen bir kariyer olmasından dolayı biz de önemsiyoruz ve insanlarımıza anlatıyoruz. Akreditasyonların önemi buralarda ortaya çıkıyor. Çıkan sonuçların da kaliteli olabilmesi için sertifikalarımızı yüksek baskı kalitesiyle e, oluşturduğumuz e, resimlerle, e, ürün resimleriyle ve e, teknik, düzgün, anlaşılabilir bilgilerle her zaman her düzgün uluslararası laboratuvarda olduğu gibi, yani uluslararası kriterlere göre işletilen her laboratuvarda olduğu gibi sertifikaların e, belirli emniyet tedbirleriyle e, basılmasını sağlayacak organizasyonlar yaptık. E, bu arada da sektör profesyonellerine e, ziyaretler yaparak açıldık. Önümüzdeki dönemdeki işlerimiz bunlar. Sizi işletmemizdeki akışa davet ediyoruz. İnşallah güvenli bir şekilde, e, rahat ve güvenli bir şekilde çalışma imkanı buluruz diye davet ediyoruz işletmemize.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar, ben Berkan Yurtsever.
Kaç yıldır sektörümüzdesiniz?
Yaklaşık olarak bir on senedir sektörün içerisindeyim. Mücevher sektörüyle ilgileniyoruz. Mücevher sektörüne bir şeyler katmak istiyoruz. Bir markamız var, kendi markamız. Onunla alakalı yani toptancılık yapıyoruz. Türkiye'nin her noktasına ulaşmaya çalışıyoruz.
Yani bu şekilde yani.
Peki bugün e, kurstasınız, ilk gününüz. Bu kursa neden katıldınız? E, neden ihtiyaç duydunuz ve kurstan neler bekliyorsunuz? Neler öğrenmek istiyorsunuz?
Şöyle e, benim yani hayat bakış açım olarak söyleyeyim bunu. Yani insanın olmak gibi bir e, yani durumu hiçbir zaman olmamıştır. Ne kadar sektörde yani yıllar yıllar e, yaşadığımız tecrübelerden, tanıştığımız insanlardan, sektörde bulunan abilerimizden de gördüğümüz kadarıyla yani bu sektöre otuz senesini, kırk senesini vermiş insanlar dahi hala kendilerini bir yerlerde eğitmeye çalışıyorlar. Biz de rol model olarak onları kendimize örnek alıyoruz. Yani sektöre bir şeyler, daha da verimli bir şeyler katmak için bugün e, J T R'nin e, bu eğitiminde bulunuyoruz. İnşallah kendimize oradan da bir şeyler katarız yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Çok